Veliaht'ın yeni bölümünde neler olacak? Hazır olun çünkü bu bölümde nefesler tutulacak, kalpler hızla atacak ve duygular birbirine karışacak. Öncelikle Timur'un Yahya ile artık düşman değil, dost olmasını isteyenler ve onların birlikte Zülfikar'a karşı omuz omuza savaş açmasını hayal edenler, şöyle bir düşünün, iki ezeli rakip, bir anda aynı cephede, aynı amaç için savaşan iki güçlü karakter, işte o an geldiğinde ekran başında nefes almak bile zorlaşacak. Ve elbette Reyhan ile Timur'un birbirine bu kadar yakıştığını düşünenler. Reyhan karakterini canlandıran Serra Arıtürk'ün zarafetine, sesinin büyüsüne hayran kalanlar, şimdi tam zamanı aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Unutmayın ki bu videoya beş yüz beğeni geldiği anda demek ki izleyicilerimiz tarafından en çok sevilen dizi Veliaht olmuş olacak. Ve ben sizler için yepyeni bir analiz videosunun hazırlıklarına hemen başlayacağım. Şimdi gelelim bölümün en çarpıcı anlarına. Yeni bölümde Timur'un eski nişanlısı Şermin, onu Reyhan'la birlikte görür görmez ortalık fena karışacak. O bakışlar, o donup kalış, o kıskançlık anı, muhtemelen Şermin Zafer'in sesini duyduğu anda onun aslında Timur olduğunu anlayacak ama Timur öyle kolay pes edecek biri değil. Bir yolunu bulacak, onu köşeye sıkıştıracak, susturacak ve sırrını koruyacak. Ancak işler burada bitmiyor. Timur'un aynı anda hem Reyhan hem de Şermin'le bir ilişkiyi yürütmesi bile ihtimal dahilinde. Çünkü Reyhan'ın güzelliği, duruşu, sesi, her şeyiyle büyüleyen o kadının karşısında Şermin'in kıskançlıktan deliye dönmesi kaçınılmaz. Ve bu kıskançlık krizleri Timur'u çok zor durumda bırakacak. Hatırlarsanız Şermin bir zamanlar Timur'u sadece parasızlığı yüzünden terk etmişti. Ama kaderin cilvesi, şimdi o Timur servet içinde yüzerken Şermin'in aklını yine çelecek. Elbette bu dönüşün tek nedeni para olacak. Timur'un kalbini değil, cüzdanını hedefleyecek o bakışlar. Yahya ile yumruk yumruğa girdiği sahneden sonra eve dönen yaralı Timur'u gören Reyhan'ın o endişeli sesi yankılanıyor kulaklarda. Ne oldu sana Timur? İşte o cümle bile Reyhan'ın kalbinde Timur'a ne kadar büyük bir yer ayırdığını gösteriyor. Zaten biliyorsunuz, eğer Zülfikar Karslı'nın kurduğu o saçma oyunlar olmasaydı, Zafer rolü diye bir maske takmak zorunda kalmasaydı Timur, şu an Reyhan'la el ele, kalp kalbe bir hayat kuruyor olacaktı. Çünkü ikisi de hayatın acı yüzünü tatmış, ekmeğin kıymetini bilen, sevdikleri için her şeyi göze alabilecek insanlar. Onları birbirine bağlayan şey yalnızca aşk değil, benzer yaralar, benzer mücadeleler. Ama artık Timur, Zülfikar Karslı'nın yaptıklarına boyun eğmeyecek gibi görünüyor. Yahya'nın konteynerde kapalı kalıp bayıldığı o sahnede onun sayıkladıkları bizlere geleceğin ipuçlarını veriyor. Timur'un Yahya'nın babasının gerçek katilini ortaya çıkarmasına yardım edeceğini ve aynı zamanda Reyhan'ı da bu sahte evlilik oyunundan kurtarmak için her şeyi yapacağını anlıyoruz. Yahya'nın Derya'yı kıskandırmak için Büşra ile yakınlaşması, Derya'nın içini kıskançlık ateşiyle yakacak ama Yahya'nın Derya'dan istediğini alması hiç de kolay olmayacak. Bu sırada Yahya'nın sayıkladıkları Timur'un aklını kurcalamaya devam ediyor. O da çevresindekilere gizlice sorular sormaya başlıyor. Yahya'nın babasının ölümüyle ilgili kim ne biliyor, kim ne saklıyor, tek tek araştırıyor. Arnavut Saim ise yıllardır içinde tuttuğu kini artık gizleyemiyor. Karısının ölümünden sorumlu tuttuğu Zülfikar Karslı ile yüzleşmeye karar veriyor. Ancak bu işin perde arkasında yine o karanlık figür var, Vezir. Bir zamanlar Zülfikar'ı kardeşine karşı kışkırtan, kardeşi kardeşe kırdıran o adam. Şimdi de Zülfikar'la Arnavut'u birbirine düşürmek için yeniden sahneye çıkıyor. Arnavut Saim, Zülfikar'a karısının eski bir fotoğrafını uzatıyor ve adeta fısıldıyor. Ben hala hayattayım. Yaptıkların cezasız kalmayacak Zülfikar Karslı. İşte o anda sahne buz kesiliyor. Zaten Yahya'nın Arnavut'u otogara getirme nedeni de belli. Geçmişte Zülfikar'ın canını yaktığı herkesi bir araya getirip ondan büyük, sağlam bir intikam almak. Çünkü Yahya her ne kadar zeki, güçlü bir adam olsa da tek başına Zülfikar'a meydan okuması imkansız. Vezir ise Arnavut'un anlaşmaya uymamasından dolayı deliye dönüyor ve çok büyük ihtimalle ilerleyen bölümlerde her olayın, her felaketin o vezirin ve şeytansı işbirlikçisi Kudret'in eseri olduğu anlaşılacak. Zülfikar'ın "Timur, geçmişten kalan bir hesabım var, onu temizleyip geleceğim." Sözleri Timur'un kafasında bin bir şüphe uyandırıyor. Ne hesabı? Kiminle? Neden şimdi? Ve sonra final sahnesi, Timur Zafer Karslı kimliğiyle eşi Reyhan'la birlikte davete katılıyor, ışıklar parlıyor, herkes onları izliyor ve bir anda kalabalık.